Herkese yeni bir videodan selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün çekilişimizi açıklayacağız. Artık bir ay oldu. Hani açıklayalım dedim. Çok geç kaldık birazcık da, kusura bakmayın hani. Çünkü biliyorsunuz durumları sizlere açıklamıştım. O yüzden çekilişimizi birazcık geç açıklandıracağız. Bakalım şimdi videomuza. Videomuzda 912 görüntülenme var. 235 like var. 542'de yorum var arkadaşlar. Şimdi nasıl diyeyim sizlere, bakalım. Spam'a falan girdik yine de. Neyse, bir ay geçti üstünden, bir sıkıntı olmaz. Çekilişimizi açıklayacağız. Yine rastgele sayı hesaplamayı şey yapacağız. Şimdi şuradan direkt ben bir videoyu durdurayım. Bu arada katılımlarınız için de teşekkür ederim arkadaşlar. Beni destekleyen arkadaşlara da tekrardan bir teşekkür ederim. Bakalım. Şimdiden çekilişimizi kazanan arkadaşa hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şöyle diyeyim. Bakalım çekilişimizi kim kazanacak? Birazdan açıklayacağız. Şimdi geçelim arkadaşlar çekiliş videosuna. Evet arkadaşlar, şimdi geçtik çekiliş videomuza. 542 yorum var. Ben şöyle rastgele sayı hesaplamaya yazdım. Minimum sayı 1, maksimum sayı 542. Rastgele sayı adedi 1 yazdım. Şöyle hesapla diyelim bakalım. Hesapladı. 197 diyor. Neyse bir bakalım. Şöyle saymaya başlayalım arkadaşlar. Buradan. Şöyle 1 diyelim. Şöyle 2 diyelim. Şöyle 3 diyelim. Şöyle 4 diyelim. Şöyle 5 diyelim. Şöyle 6. Şöyle 7. Şöyle 8. Şöyle 9 arkadaşlar. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24, şöyle 25, şöyle 26 arkadaşlar, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 arkadaşlar. 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, şöyle 43, şöyle 44, şöyle 45, şöyle 46, şöyle 47, şöyle 48, şöyle 49, şöyle 50. Kaçtı? 110, 197 idi. Şöyle 50 arkadaşlar. Ben bir videoyu durdurayım. 100'e gelince tekrar başlatırım. Çünkü elim şu an titriyor. Çok fena yoruldu elim. Diğer bir 50'de 100'de görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an 100. sayımıza geldik. Şöyle gördüğünüz gibi. Şurası 101. Şurası 100. Bakalım. Şimdi şöyle yukarıları da göstereyim size. Baya baya bir ilerledik. 100. sayımızdayız. Şimdi tekrar bir 150'de ben size açarım videoyu arkadaşlar. 150'de görüşmek üzere. Evet, şu an 150'ye geldik arkadaşlar. 150. sayıdayız. Şöyle yukarıyı aşağıyı görün. Abi yarış postası yok yazmış Şöhrettin Efegül. Kardeşim şöyle söyleyeyim sana, yarış postası çekilişi 5000 abonede. 5000 abonede de ayrı bir çekiliş yapacağım yani. Öyle söyleyeyim sizlere. Şimdi 150, geriye kaldı 47 kişi. Birazdan açıklayacağız arkadaşlar. Tam 197. kişide görüşmek üzere. Videoyu kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şu an 190. kişideyiz. Şöyle sayalım. 191, 192, 193, 194, 195, 196, 197 arkadaşlar. Şöyle odaklasa bir. Odaklanmıyor. Şu an elim de bayağı yoruldu. 197 Baran Bulut arkadaşımıza çıktı. Adana Yüreğir'e hayırlı uğurlu olsun. Şöyle bir beğeni atalım. Şöyle bir hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Instagram'dan Durun, yazamadım. Bana yaz diyelim. Baran Bulut arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bu arada Baran Bulut arkadaşımız farklı farklı hesaplardan abone olup beğeni atıp yorum atıp kazanma şansını arttırmış. Böyle yapan arkadaşlarımız var, gördüm. Ya bu sizin avantajınız olur arkadaşlar. Kazanma oranınız 1 ise 5'e, 5 ise 10'a çıkarır. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Güle güle beslesin arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çekilişlerden ilk siz haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Şöyle kapatalım.